İstanbul Arnavutköy'de bir madde bağımlısı yetmiş dört yaşındaki annesine baltayla saldırdı. Ardından rehin alıp öldürmeye çalıştı. Kadın bir fırsatını bulup kaçtı ancak oğlu bu kez de evi ateşe verdi. Canını zor kurtaran yaşlı kadın yaşadığı dehşeti anlattı.
Seni yakacağım dedi.
Öz annesini öldürmeye çalıştı, başaramayınca evi yaktı.
Hep odalara koymuş, ev ocağı patladayım diye.
Gülhan Aydoğdu yetmiş dört yaşında, madde bağımlısı oğluyla birlikte Arnavutköy'de bu evde yaşıyor.
yirmi senedir böyle. Üç kere böyle evi yaktı. Üç kere on sene tedavi gördü. Uyuşturucu içiyor. Evde ne varsa götürüyor, satıyor. Dövüyor, dövüyor. Devamlı hırtlağımı şey diyor. Bıçağına geliyor, başıma dikiliyor böyle para ver, para ver diye devamlı.
Sürekli şiddet görüyor, tehdit ediliyordu. Bu korku içinde bir yandan da kanser tedavisi devam ediyordu. Daha fazla dayanamadı, İzmir'deki kızının yanına gitti.
Dövüyor beni, gücüm kuvvetim yetmiyor.
Beş aydır oradaydı. Üç gün önce komşuları telefon açtı.
Komşular dedi ki hep balta elinde geziyor dedi. Kapı kapı çocuklar çıkartamıyor bayram arası dedi.
Çıktı, İstanbul'a geldi.
Bayramdaydım, çocuğumu alayım eve gideyim dedim.
Gülhan Aydoğdu oğlunu almak için İzmir'den Arnavutköy'e gelmişti. Eve girdiğinde ise oğlu onu rehin aldı.
Bu sandalyeyi getirdi. Buraya otur dedi. Paramı da alacaktın aylığımı, ondan sonra ben yani evi yangına vereceğim.
Aydoğdu bir fırsatını buldu, evden kaçmayı başardı.
Oğlum dedim tuvalete gideyim de geleyim beş dakika dedim. Buradan kalktım doğru kaçtım o tarafa.
Çılgına dönen evladı evi yaktı. Evin bütün odalarını ateşe verdi ki çoğu odada işte bu halde, yani kullanılamaz durumda. Ekipler geldi, Aydoğdu'nun madde bağımlısı oğluna müdahale etti, hastaneye kaldırıldı. Tüm bu yaşananlardan sonra kadın öz evladından şikayetçi oldu.